Biz gerçek miyiz? Geceleri gökyüzüne baktığında, o sonsuz yıldız denizinin seni izlediğini hiç düşündün mü? Peki ya, o yıldızların ötesinde bir yerde, senin aynın ama farklı bir hayat yaşayan bir başka sen olsaydı? Bu bir bilim kurgu değil. Bu, günümüz fiziğinin ciddi olarak tartıştığı bir fikir. Paralel evrenler. Belki de yaşadığımız evren, sonsuz bir kozmosun sadece küçük bir balonu ve biz, hayal bile edemeyeceğimiz kadar çok evrenden yalnızca birindeyiz. Çoklu evren fikri nereden çıktı? Modern fizik bize evrenin göründüğünden çok daha garip olduğunu gösterdi. İlk başta evrenin sadece bizim görebildiğimiz kadar olduğunu sandık. Ama zamanla fark ettik ki evrenin sınırları ışığın ulaşabildiği kadar. Bu bizim gözlemlenebilir evrenimiz. Ama ya bu gözlemin ötesinde neler var? Ya bizimki gibi milyarlarca başka evren varsa? Üstelik her biri farklı bir başlangıca, farklı fizik yasalarına, hatta farklı senlere sahip olabilir. Bu düşünce çılgınca gelebilir. Ama bilim bazen en çılgın fikirlerin peşinden gitmek zorundadır. Kuantum dallanma her kararın bir evreni mi var? Kuantum fiziği, doğanın temelinde olasılıkların olduğunu söyler. Bir elektron hem burada hem orada olabilir. Bir parçacık aynı anda iki durumda olabilir. Bu tuhaflıkları açıklamak için ortaya atılan çoklu dünyalar yorumu şöyle der: her kuantum olasılık gerçekleşir. Ama her biri farklı bir evrende. Bir seçim yaptığında, örneğin kahveni şekerli mi şekersiz mi içeceğine karar verirken, bir sen şekersizi seçer. Başka bir evrende ise şekerliyi seçen başka bir sen oluşur. Ve bu evrenler her an çoğalmaya devam eder. Bizim gerçekliğimiz sonsuz bir olasılıklar ağacında yalnızca bir dal olabilir. Kozmik baloncuklar, enflasyon ve evrenin çoğalması. bin dokuz yüz seksenlerde ortaya atılan kozmik enflasyon teorisi, evrenin doğumundan hemen sonra ışık hızından bile hızlı bir şekilde şiştiğini söyler. Ama bu genişleme sadece bizim evrenimizde sınırlı olmayabilir. Bazı teorilere göre enflasyon bazı yerlerde durur, bazı yerlerde devam eder ve her durduğu yerde yeni bir evren baloncuğu oluşur. Bu baloncuklardan biri bizim evrenimiz ama çevremizde sonsuz sayıda başka baloncuk evren olabilir. Her biri farklı sabitlerle, farklı başlangıçlarla, belki hiç madde olmayan, belki hiç zaman olmayan evrenler. Ve biz o çoklu kozmosun sadece bir kabarcığıyız. Matematiksel evrenler gerçeklik sayılardan mı oluşur? Peki ya her şey bir matematiksel yapıysa? Bazı fizikçilere göre evren bir denklem olabilir ve tüm denklem türleri de birer evren yaratabilir. Yani bizim evrenimiz sadece mümkün olan matematiksel yapılar denizinde bir nokta. Bu fikir, gerçekliği sayılarla eşitleyen Platoncu bir yaklaşımdır. Buna göre matematik sadece bir araç değil, gerçekliğin ta kendisidir. Bu durumda olası her denklem bir evren olabilir. Sonsuzluk burada sadece ihtimal değil, zorunluluk haline gelir. Kaç tür paralel evren var? Kozmolog Tegmark, paralel evrenleri dört düzeye ayırır. Birinci düzey bir uzak bölgeler. Bizim evrenimizde aynı yasaları paylaşan ama erişilemeyecek kadar uzaktaki bölgeler. İkinci düzey iki baloncuk evrenler. Farklı fizik yasalarına sahip, enflasyonla oluşmuş evrenler. Üçüncü düzey üç kuantum dallar. Her kuantum olasılığın gerçekleştiği paralel dünyalar. Dördüncü düzey dört matematiksel evrenler. Fiziksel olarak mümkün her matematiksel yapının bir evren oluşturduğu model. Her düzey, gerçekliğin bir başka katmanını açar ve her biri kendi içinde sonsuzluğa işaret eder. Kanıt var mı? Şu anda elimizde doğrudan bir kanıt yok ama bazı ipuçları olabilir. Kozmik mikrodalga arka planındaki düzensizlikler, kuantum deneylerde açıklanamayan örüntüler, sicim kuramındaki çoklu çözüm sayısı. Bazı teoriler, paralel evrenlerin izlerini kara deliklerde ya da evrenin kenarında arıyor. Ama açıkçası, belki de bu evrenler asla ulaşamayacağımız kadar uzak olabilir. Felsefi patlama: ben kimim? Tüm bunlar ne anlama geliyor? Eğer sonsuz sayıda ben varsa, hangisi gerçek ben? Yaptığımız seçimler özgür mü? Yoksa her olasılık zaten bir evrende mi gerçekleşiyor? Bu düşünceler sadece fiziği değil, kim olduğumuzu, neden burada olduğumuzu, gerçekliğin doğasını sorgulatır. Belki de paralel evrenler sadece fiziksel değil, zihinsel, deneyimsel ve varoluşsal. Evrenin ötesinde, gökyüzü bize her zaman sonsuzluğu hatırlatır. Ama şimdi biliyoruz ki, belki o sonsuzluk tek bir evrenden ibaret değil. Belki biz, sonsuz senlerin, sonsuz evrenlerin yalnızca bir anlık yansımasıyız. Ve bu düşünce, korkutucu olduğu kadar muazzam bir özgürlük de getiriyor. Çünkü belki başka bir evrende, başka bir sen, hayal ettiğin her şeyi gerçekleştirmiş durumda. Evren büyük ama çoklu evren, sonsuzun da ötesinde olabilir.